Zeka gelişimi ailelerin çok endişe ettiği bir e, tablo. E, yani herkes çocuğunun çok zeki olmasını istiyor. Zeka problemi yaşamamasını istiyor. Okulda başarılı olmasını istiyor. Ve işte bununla ilgili en ufak bir şüphe olduğu zaman da endişeler e, çok artıyor. Öncelikle bilmesi gereken bir şey var. Zekanın, yani zeka geriliğini bir çocukta tanımlayabilmek için testler açısından altı yaş bizim için önemli bir sınır. Yani altı yaşından önce çocuklara zeka geriliği e, tanımını kullanmıyoruz. Onun yerine gelişimsel gerilik, bilişsel gerilik gibi e, laflar kullanıyoruz. Neden böyle? Çünkü sonuç olarak altı yaşına kadar edindiğiniz birçok şey gelişimsel basamaklar. Aslında bu gelişimsel basamakları edinmeniz de zekanın göstergesi. Yani bir çocuğun size iki aylıkken sosyal gülüp bakması, sizi takip etmesi, üç aylıkken elini ağzına götürmeye başlaması, dört buçuk beş aylıkken bir şeye uzanmaya başlaması bile bunlar aslında çocuğun zeka gelişiminin bizim için göstergeleri. Ama tabii biz altı yaşına kadar gelişimsel basamaklardan birini kazanmamış veya geç kalmış çocuklara zeka geriliği e, tanımını kullanmıyoruz. Daha çok gelişimsel gerilik tanımını kullanıyoruz. Ama tabii bunların yakalanması çok önemli. Çünkü eğer bunları altı yaşından önce yakalarsanız, diyelim iki buçuk üç yaşında yakalarsanız özel eğitimle, işte gölge öğretmen dediğimiz birebir çalışacak bir ana sınıfı öğretmeniyle çocuğun o aradaki farkı kapatmasını sağlıyorsunuz. Zaten bu gelişimsel geriliği olan çocukların neredeyse yüzde yetmiş kadarı bu özel eğitim ve gölge öğretmen denen işte tekniklerle yaşıtlarını yakalamaya başlıyorlar. Ee, yaşıtlarını yakaladıktan sonra da normal akademik performans sergiliyorlar. Ama bazen şöyle oluyor, özellikle işte erkek çocuklarda, işte hareketli erkek çocuk, bizim halkımız hareketli erkek çocukları çok fazla sever. E, her şeyi anlıyor ama e, konuşmuyor. İşte çok akıllı, e, zekasından yerinde duramıyor. Aslında bu çocuklar biraz gelişimsel gerilik gösteren çocuklar. Bunlar işte bir şekilde aile biraz çocuğu pohpohluyor. Olacak olacak deniyor. Ondan sonra iş ya işte o e, ana sınıfına ya da birinci sınıfa gittiğiniz zaman bir anda işte herkes okumayı öğrenirken sizin çocuğunuz oralarda e, takılmaya başlıyor. Tabii o dönemde bunlara e, müdahale etmek e, birazcık daha zor. Yani çünkü baştan eğitimi alındığı zaman o aradaki e, farkı kapatabiliyorlar. Ama bazen şöyle bir tablo da var. Disleksi dediğimiz öğrenme güçlüğü denen bir tablo var. Bu çocuklar aslında normal zekaya sahip çocuklar ama okuduklarını anlamlandırma ile ilgili sıkıntıları var. Veya yazmayı öğrenmeyle ve okumayı öğrenmeyle ilgili sıkıntılar var. Bunlar da önemli bir grup ve bunlar mesela birinci sınıfa gidip bir anda tökezledikleri zaman hemen işte acaba çocukta zeka geriliği mi diye bir tablo var. Büyük panik yaşanıyor ama aslında Disleksi yani okuma güçlüğü, özgül öğrenme güçlüğü denen e, tablo zeka geriliğinden daha sık. Burada önemli olan hani gelişmiş ülkelerde, bizim ülkemizde de e, ilerleyen yıllarda yapılacak çocukların belli aralıklarla gelişimsel tarama testlerine tabi, tabi tutulması. Mesela yani iki yaşında bir çocuğun genel olarak bir gelişimsel taramadan geçirilmesi lazım. iki yaşında bir çocuğun yapması gereken her şeyi yapabiliyor mu? İşte dört yaşında belki ana sınıfında orada bir pedagogun değerlendirmesinden geçmesi gerekiyor. Çünkü bunlar önemli kırılma e, noktaları. Bu zamanlarda bunları yakalarsanız e, erken müdahale edip işleri daha kolay halletme şansınız oluyor.